Ee, şu anda köydeyiz. Mame ve tavaf. <laughs> Ari.
He.
Ami arul kavon koni. Ari vora men no pes ngurako.
Abi şivanit kini.
Ari. Ee, Halki di videoda da goşe teh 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 brrr. Teh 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 teh. Ari.
He.
Ee, şöyle alalım. Naf pes doni. Maşallah ya uçki büyükni ya. Tarih hello.
Maşallah.
Boji bvo salna şima dikave gono.
He.
Gir mezine bo tarifi. Hello. Evet. Ame sada herni kıvanka. Ee, ame lurzot ki xaç kelni.
Hakşam no.
Ee, ve gidip çirbikini.
Kıvank topun burfoşini. Ame kıvank ane kıvank distinene xarame durfoşini ha.
Ee, ma du müşteri xadin. Ev ki heyo. Ee, Mıstık merhaba Mıstık. Evet. Ee,
Mıslı. O Mıslı şivamelerde ten ha.
Arab şiva beteni.
Çay hazır bike.
Lavkeji van war ma paj dare. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Lakerol ne?
Ari.
Arab lakerol.
Merhaba.
Merhaba. Çırdık ne?
Erol keke.
Peki birim ati.
Ha, Tibrange.
Fevzi. Fevzi abi kemine?
Fevzi. Fevzi Abkete.
He.
Ha. Fevzi meske meske çünkü o ki sabah bir şey. O gide o gide canlı yayınladı.
Az arı virden. Ha.
Aro vera dandike.
Az arı virden.
Dost bu yeki.
Abi vi ofkun öyle geçen.
İleri kaç.
Gün şivatını.
Ya gün çok milyar var.
O
Evet. Bora morane duvarına. Ee,
Ramazan mesela şu şaka haysan ha.
şöyle
Kolay Rafi da.
va mala mını. Ay vay.
O miş kaç bir mi verdi?
Av jorabe.
Yesab ki.
Ay sib kip kirme şöyle şu kolay ki kip kirsin.
Ee, Uski Hasan e, Use bu çar kilo kıvank tecim rovni.
Si.
Kilo are kıvank zalana بیست و پنج قیمه da صد قیمه.
Xarder je xarder amen cütko xarder.
Hikmeti tate go دو kilo jmaruna. Az دو kilo jura پنجاه قيمه صد پنجاه.
Coşumunu da sen.
Tamam hadi.
Hadi babam hadi.
Tabqatra be.
Ee, nama
Ben rıdbe maşallah.
Ari.
Hardal stop krame onu bir fuşni.
Evet.
Şaka yapmıyoruz ama bir fuşni.
İyi erzanı.
Ara yani biz pinç koyma millet siz koyma dedi. Belki biz koymaş bedini. Ma qararak doy ma çi para aynotunu ama marasa bistini.
Alışveriş, kahvaltı.
Alış kahvaltı alışverişi neş harroj e, e, olmayanları.
Durumu iyi olmayanları.
Mustafa abi merhaba. Sevgi Coşkun. Ee, iyi günler Sevgi, nasılsın? Sevgi de Hamburg'dan katılıyor. Ee, şu anda köydeyiz koyunlarla beraber.
Hava biraz soğuk.
Şöyle bir evet, yağmur yağıyor. Ben de dün İstanbul'dan geldim. Ee, böyle çobanlarla geziyoruz.
Nurettin, mezkemi bir ber bezne ha.
Reşat Çakır. Ee, merhaba dede Kem Kemal Fatke merhaba.
Raşa digere ha.
Evet, e, köyde böyle dolaşıyoruz. Nerede bir koyun çoban bulursak onların yanına gidiyoruz.
Raşa bir doğu, e, e, doğa gezisine çıkıyor.
Ari.
Yani.
Ee, işinizi gücünüzü bırakın. Köye gelin. Şöyle bir hayvanlarla beraber e, iç içe olun.
Temiz hava.
Temiz hava. Yarın da mantar toplamaya gideceğiz. Hardal toplayacağız. Ama luruj zot ki xabkalni.
Hemen zor bir şey.
Ee, bir pilav yapacağız. Böyle yufka ekmeğin üstüne.
Hafşan hafşan.
Evet. Evet. Abi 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 hiç bunu.
Arba hafşan eşik bu ne?
Ee, köy hayatında geçiyoruz. İlyas, İlyas Hoca. Merhaba İlyas, Çırki.
İlyas. <laughs>
<laughs> Ee,
Mabar kalmış.
baktım evkeye. E, koyunlar da var dedim, biraz onları çekelim.
Kalmış. Mabar kal.
Bak kalmış ki. Hayır, bana kalmış ki yani tuzanı kalmış ki. Bini hoş hoş değil. Bana dot no xorne lo.
No. <laughs>
<laughs> Hem alışmış beni her şey bakın zani. <laughs> Bu ne kalmış ki biz zani zani.
Nazan durla.
Yani pincar mincar ya. Hakikaten kokusu çok süper ya.
Şu acayip bunu çıksana işte kalmış.
Evet. Evet, şöyle bir gezelim. Benim evde de biraz inşaat oluyor. Şöyle kısa bir...
Ya hoca pura çiramızı.
Evet, çünkü meska isteme. Evet. Bu garaj, aşhane. Bu da benim köydeki evim. Biraz inşaat var, onu yapıyorlar. Her, bu da bahçem. No, no, sonradan yapılma.
Boş sonradan yapalım.
Hadi. Evet, e, var var. Ee, biz ne yapıyoruz? Herni.
Hemen hemen.
Evet arkadaşlar. Ferhat Keskin merhaba. Ee, çıkarıyoruz.
Var diyorum. <laughs> Evet. Bunun arabanın arkasında, evet.
Araba mece.
Bu araba meye. Abim e, büyük lambaları da yakıyoruz. Çölde daha güzel görelim diye. E, arabanın arkasında da yok yok.
Her tişkime poşeti.
Ne arıyorsan o var. E,
Avaş kulamış kikire.
Boji sado sada kır o indi bir meskere xoli dovi. Evet abim. E, biz izinciler ne yapıyoruz?
Meski vajnana.
Odunun e, çaydan var. E, lambalarımız var. E, masa, sandalye, cizme, odun, grillimiz var.
Ekmeğimiz var.
E, evet buradan bir bakıyoruz. Yufka ekmek var. E, panera. Yani ona belki bir mina ve aşi artış ki kadil minna. Ami mina ve aşiyini bırak o. Evet.
Biz de bunda zevk alırız.
Kemal merhaba Kemal. Biz de bundan zevk alıyoruz. Sandalye, masa da var. Evet. Ee, hepinize iyi akşamlar. Biz e, sonra görüşürüz. Sinan merhaba Sinan. Ee, evet şöyle bir karşıda evimizi de görüyoruz. Evet mükemmel. Evet.
Ne kamanı misli.
Hadi. Tamam. Hadi bu hatıra eve. Hadi. Ee, Mıstık. Ama sonra görüşürüz babam.
Mıstık sonra bir şival batani çay hazır bike ha.
Çayıma hazır ki me kilo ev men lokme güz sont. Tej lokme güz hazbiki. İbrahim Badıllı merhaba. Ee, çayı meb serde. Ama uğramış tabini. Kıymeti mebizanı brako. Tamam. Hadi hatıra eve. <laughs> Ben bir şey. Tamam. Hadi. Ee, matching the good.